Herkese merhaba, ben Alperen. Açık Dünya Mobil Araba Oyunu serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, oyun sonunda Google Play'e çıktı.
Oha, ne diyor?
Oyun çıkar çıkmaz birkaç gün önce trailer videosunu attım fakat bazı sıkıntılar var. Bu videoda oyunun hem Google Play sayfasına bakacağız hem de oyun için size güzel tavsiyeler vereceğim. Ayrıca seriyi baştan izlemeyenler için oyunu nasıl oynamalısınız, oyunda neler yapabilirsiniz hepsini bahsedeceğim arkadaşlar. İlk başta gelin size bir Google Play sayfasını göstereyim. Evet arkadaşlar, Google Play'e geldikten sonra şuraya farz et ki yazınca oyun çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada ilk oyun. Şöyle güzel bir Google Play sayfası ayarladım. Oyun içi görüntüler yükledim arkadaşlar. Oyunu yüklerken bayağı sıkıntılar yaşadım. Bunları size birazdan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu siz geçen hafta pazar günü izlemiş olacaktınız ama maalesef birçok problem olduğu için bu haftaya kaldı. Geç olsun güç olmasın diyelim. Yapacak bir şey yok. Kısmet böyleymiş. Google Play sayfası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Oyun yeni çıktığı için benim tespit edemediğim birçok bug olacaktır. Sizden bir isteğim var. Bu bug'ları bulmamda bana lütfen yardımcı olun. Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Burada oyunla ilgili hata bildirme kanalı var. Oraya tespit ettiğiniz bug'ları fotoğraflı, videolu olarak da atabilirsiniz. Ben de bu sayede sizlere çok daha güzel bir deneyim yaşatmış olurum arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar sizden bir ricam var. Oyunun biraz daha ön plana çıkması için eğer istiyorsanız oyunu puanlayıp yorum yapabilirsiniz. Bu benim için çok değerli olacaktır. Ayrıca Google Play sayfasında bulamayanlar için aşağıya indirme linkini de bırakacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu ekranı değiştirdim. Çünkü oyunun altyapısında bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldım. Burada gördüğünüz gibi eklediğimiz bütün arabalar mevcut. Buradan gelip böyle istediğiniz arabayı seçebileceksiniz. Böyle tek tek arabayla gitmekle uğraşmayacaksınız. Tek bir sıkıntı var. Bazı cihazlarda araba seçtikten sonra arabayı yavaş seçiyor. Mesela size şöyle bir örnek göstereyim. Doblo'yu seçiyorum. Böyle 2-3 saniye bekletiyor. Bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Doblo'yu da seçtim. Şimdi seriyi izlemeyenler için oyunda neler var neler yok hepsini şimdi baştan böyle bir inceleyeceğiz. Ana ekranımız genel olarak bu şekilde. Ekstra biner para kazanmak istiyorsanız sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Ayrıca ilerleyen zamanlarda da şurada gördüğünüz gibi reklam kaldırma ekleyeceğim arkadaşlar. Aracımı seçtikten sonra oyna dedim ve karşıma iki tane ekran çıkıyor. Bir tek oyuncu var, birçok oyuncu var. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Çok oyuncuda ben size ilk 3 tane ücretsiz bilet veriyorum. Daha sonrasında bilet almak için reklam izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu sunucu masrafları için arkadaşlar. Buradan gelen reklam parası tamamen sunucuya gidiyor. Hemen hemen denk geliyor arkadaşlar. Neredeyse karşılamıyor bile diyebilirim şu anlık için. Bu artı 10 bilette arkadaşlar oyuna satın alma geldikten sonra 10'ar bilet satın alabileceksiniz. İstiyorsanız reklam izlersiniz, istiyorsanız bilet almak için satın alırsınız. Şimdilik tek oyuncudan devam edeceğim. Birazdan online'a da geçeceğim. Hatta şu an oyunu oynayanlar vardır büyük ihtimalle. Onların bir yanına gideceğim. Şimdi tek oyuncu diyorum. Böyle bir yükleme ekranı var açıkçası. Evet arkadaşlar, geldim tek oyuncuya. Gördüğünüz gibi Peugeot aracımı seçtim. Şu an sesler kapalı mı? Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar size ilk tavsiyem Aracınızı aldıktan sonra burada görev yapmaya başlayabilirsiniz. Her iki haritada da görevler var. Şurada gördüğünüz her bir buton işlevselliği var. Şimdi ilk başta etkinliklerle başlayalım. İlk etkinliğimiz para toplama etkinliği. Arkadaşlar şu haritada gördüğünüz bakın bir aşağı haritada var, bir yukarıda var. Ufak bir para simgesi var. Şimdi oraya gittiğimde para kazanabilirim. Yolunuzun üstündeyken vesaire bu şekilde para kazanabilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz üzere şurada bir para var mesela. Oraya gidip paramı alacağım arkadaşlar.
Paramı geri istiyorum.
Gördüğünüz gibi şurada. Buna bir animasyon ekleyeceğim. Gerçekten zamanım yetmediği için ekleyemedim. Ve hesabıma parayı attı. Bu kadar basit bir olay. Daha sonrasında drift etkinliğimiz var. Hadi gelin oraya gidelim. Şöyle bir haritanın şu kısmında bir drift pisti var arkadaşlar. Oraya geçince drift etkinliği başlıyor. Bazıları şeyi soruyordu. Oyunda reklam var mı diye soruyordu. Evet arkadaşlar, oyunda reklam var. Fakat çok az. Yani oyunun akışını bozmayacak düzeyde arada bir reklam çıkıyor. Ayrıca oyunu oynarken akışı bozmaması için sadece 5 saniyelik, böyle 5-10 saniyelik falan olması lazım. Onu ayarladım çünkü öyle reklamlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi aracımızda da kaza yaptık. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldim drift pistime ve drift etkinliğim başladı. Şimdi arkadaşlar drift etkinliğini yapabilmeniz için aracınızı drift moduna almanız lazım. Drift modu gibi oyunda modlarımız var ve sürüş asistanlarımız var. Hepsi mevcut. Şimdi size modlardan bahsedeceğim. Simülasyon, yarış, drift, arcade, eğlence gibi farklı farklı sürüş modlarımız var. Fakat sürüş modunu seçtikten sonra örneğin drift'i seçtim. Buraya seç demeniz lazım, yoksa drift moduna geçemezsiniz arkadaşlar. Bir önceki modda kalır. O aklınızda bulunsun. Onun haricinde burada bazı ayarlarımız var. Trafiği açıp kapatabiliyoruz. Manuel vitesimiz var. Onu şöyle göstereyim. Bakın manuel vites. Daha sonrasında gölgeyi açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca çözünürlük ayarlarımız da var. Çözünürlük ayarlarında şu an bir bug var. Biliyorum. Onu çözmeye çalışacağım. Çözünürlüğü değiştirince arabadan inip binmek biraz problem oluyor. Bug'lar oluyor. Onu çözeceğim. Ayrıyeten burada garaj ve hız göstergesi butonları var. Garaj sizi direkt ilk sahneye götürür. Hız göstergesi de arkadaşlar hız göstergesinin rengini değiştirmenize yarar. Şöyle sarı biraz daha iyi olur gibi, sarı kalsın. Şimdi aracımı drift moduna aldım ve burada serbestçe drift yapabiliyorum. Arkadaşlar arabaların önden çekiş, arkadan itiş hepsi ayarlı. Bazı arabalarımız 4 çeker. Bu yüzden önden çekiş arabalarla drift yapmakta zorlanabilirsiniz. Örneğin Peugeot'daki gibi, Peugeot önden çeker bir otomobil. Yani arkadan itişli otomobillerle özellikle BMW'ler vesaire çok güzel drift atıyor. Bu aklınızda bulunsun. Burada da drift etkinliğini tamamlayınca ödül kazanacaksınız. Gene para kazanacaksınız. Şimdilik modumu geri simülasyona alıyorum ve seç diyorum. Bunun haricinde bir tane daha etkinliğimiz var. Şu da otoyol etkinliği. Otoyolda giderken para kazanabiliyoruz. Oraya doğru giderken şöyle önemli bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar burada biliyorsunuz YouTube API'yi vardı. Bunu eklemiştik ve YouTube'dan müzik dinleyebiliyordunuz. Fakat bu Google Play'i yüklerken bazı problemler yaşattı. Ben de mecburen kaldırmak zorunda kaldım.
Bunun olayı kısaca bu. Onu geri ekleyeceğim. Şimdi buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi otoyol etkinliği başlıyor. 150 km hıza ulaşınca arkadaşlar gene ödül kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi ödülümüz cebimize indi. Bir sonraki haritaya geçtik. Gelin şimdi bir sonraki haritada neler var neler yok. Aynı ilk haritadaki gibi onları da size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu haritada şu yeşil olan tamirat işaretleri arkadaşlar tamirci. Buraya gelip aracınızı tamir edebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. İçine girmeniz yeterli oluyor. Şimdi zamana karşı yarış görevimiz var. Gelin onu bir yapalım. Evet, trafik müsaade ederse. Bu arada trafik araçlarını ilerleyen güncellemelerde değiştireceğim. Hepsi olmasa bile birçoğunu değiştirmeyi düşünüyorum. Şimdi zamana karşı yarış görevine başlattım. Şu yukarıda gördüğünüz gibi süremiz var arkadaşlar. Ayrıyeten şu haritayı açıyorum. Bakın haritada da şurada bir turunculuk var en aşağıda. Oraya doğru gitmem lazım. Şimdi oraya hızlıca sürem yeterse gideceğim. Şu süre zarfında bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ödülü alamıyorsunuz. Dediğim gibi ben bazı bug'ları tespit edemeyebiliyorum. Bunları lütfen gelin Discord'da yazın, bu videonun altına yazın. Fark etmez ama bana mutlaka iletin. Ben de sizlere daha iyi bir oyun deneyimi sunabilirim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi zamana karşı yarış görevimiz de bu şekilde. Şu anlık UI'lar kötü biliyorum. UI'ları değiştireceğim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Daha sonrasında başka ne görevimiz var? Arkadaşlar kargo görevimiz var. Hemen oraya doğru gidiyorum. Şu haritada K işareti olanlar kargo görevi arkadaşlar. Buraya doğru gidiyorum. Kargo görevine giderken şöyle bir şey fark ettim. Bakın mekan satın almalardan biri. Adıyaman Çiğ Köfte. Geldim abi. Bakın burada işletme adı Adıyaman Çiğ Köfte. İşletme fiyatı 18.000, kira getirisi 100. Buraya gelip de 18.000 oyun parası verirseniz arkadaşlar kira olarak 100-100 para kazanacaksınız. Bu da aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi bir süredir oynuyorum ve daha yeni reklam çıktı. Bu reklamların da süresi çok kısa. Zaten reklam kaldırmada getireceğim. Şimdi geliyorum şu kargo taşımaya. Buradan kargomu alıyorum arkadaşlar. Kargo taşımaya geldim. Gördüğünüz gibi aşağıda kargom mevcut. Hemen aldım onu. Şu iletilmesi gereken yere götürüyorum. Kargo görevi de bu şekilde. İki haritada da görevler mevcut. Bunu haritanın aşağı kısmında da yukarı kısmında da yapabilirsiniz. Bu arada kafamda ilerisi için güzel bir harita projesi var. Şöyle arkadaşlar. Assetto Corsa oynayanlar, görenler illaki vardır. Orada böyle Japonya otobanları tarzında bir otoban var arkadaşlar ve çok güzel makas atılabiliyor. Ben de öyle bir harita getirmeyi düşünüyorum ama bu hemen olacak bir iş değil. Önce oyundaki bu hataları falan düzelttim. Ondan sonra onu halledebilirim. Evet, teslimat noktamız da hazır. Geldim buraya. Teslimatımı tamamladım ve para ödülümü aldım. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Para kazanmak yani zorlamayacak sizi. Onu güzel dengeledim diyebilirim. Bir tane daha görevimiz var. Park görevi. Hemen ona doğru gidiyorum. Size o görevi de göstereyim. Birazdan online'da da eğer oyuncular varsa oyunu çünkü Google Play attığım için Discord'da falan duyurusunu yaptım. Orada da oynayanlar var ama şöyle detaylı bir video çekmek istedim açıkçası. Evet, geldim park etme görevine. Bu arada bu seriyi izlemeyenler varsa şu an gördüğünüz oyunun Baştan sona yapılışını devlog halinde kanalımda paylaştım arkadaşlar. Merak edenler varsa, oyun geliştirmeye ilgisi olanlar varsa oturup izleyebilir baştan sona. Gayet akıcı, güzel bir seri oldu diyebilirim. Şimdi park etmek için park alanıma doğru gidiyorum. Bazı park alanları var. Oralarda park edince ödülümüzü kazanacağız. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir park etme alanı var. Hemen oraya geliyorum. Evet, burada bir park etme alanımız var. Parkımızı da tamamladık. Tebrikler, görevi tamamladın diyor. Ve şöyle bir inelim. Evet, gayet güzel. Arkadaşlar görevlerimiz bu şekildeydi. Şu anlık başka bir görev yok. Görev sayısını arttıracağım. Etkinlikleri arttıracağım. Sizin oyun zevkinizi de arttırmak istiyorum. Ama dediğim gibi şu anlık ilk etapta bu 1-2 hafta sadece bug çözerim gibime geliyor. Yavaş yavaş yenilikler de getireceğim. Ekstra getirmek istediğim araçlar var. Bir sürü şey var. Yani daha oyun bitmiş değil ama şu an oynanabilir halde bazı hataları da çözersem çok daha iyi bir deneyim yaşarsınız. Editör Alperen konuşuyor. Arkadaşlar videoda yorgunluktan söylemeyi unutmuşum. Bilmeyenler için oyunda aynı zamanda modifiye menüsü de var. Haritada modifiye kısmına gelip aracınızı dilediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Bu da önemli bir detaydı. Kusura bakmayın, yorgunluktan unutmuşum. Hadi gelin videoya devam edelim. Şimdi gelin bir de online'ı göstereyim arkadaşlar. Garaja dönüyorum. Paramızı biriktirdik. Bir tane de araba alalım. Şuradan bir reklam izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi 6100 satın al dedim. Oyna diyorum. Çok oyunculuğa geldim arkadaşlar. Hemen adımı giriyorum. Alperen diyelim. Şu an burada oyunu online oynayanlar var. Hemen odamıza girelim. Odaya bağlanmak bazen uzun sürebiliyor. Bu aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu sizin internet hızınıza vesaire bağlı. Aa, Broadway'in bu jantı düzelmemiş mi? Broadway'in de şu an şu jantı bug'lıymış. Ben onu düzeltmiştim ama gene de düzelmemiş. Şu an burada Tolga var. As ben Alperen videodayım. Kendini videoda görürsün. Pazar günü atacağım yazayım. Şu an tabi bilgisayardan kontrol ettiğim için ben de yedim yazıyor. Bakalım Tolga yorumlarda gel kardeşim, yorumlarda göreceğiz ben de yedim mi? Pazar gününü bekle Tolga. <laughs> Evet, ben böyle arkadaşlar yayınlarda vesaire sizin yanınıza geliyorum ve oyunu birlikte oynuyoruz. Hatta ben geçen gün 25 kişilik bir oda açtım. Çok zevkli oldu. Gerçekten çok iyiydi. Güzel yayınlar bekliyor. Oğlum durun, çarpmayın lan. <laughs> Tamam mı? Bak bu sıkıntıları çözeceğiz. Şu an abi online girmeniz lazım ya. Nasıl giremiyorsunuz? O aşağıda bak etiket olayı var. Etiketten girmeniz lazım. Bunu ara ara yapacağım. O yüzden yayınları da takip edin. Yayında sizlerle birlikte oyunu oynayacağız. Ya benim için çok mutluluk verici. Geliyorum sizlerle yaptığım oyunu online bir şekilde oynuyorum. Gerçekten keyifli. Odadan çık diyerek de sunucudan ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Şu Broadway'in bug'ını hallederim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, benim için yaklaşık 4-4,5 aylık çok güzel bir süreçti. Açıkçası çok zorlandığım zamanlar da oldu. Böyle keyifle yaptığım zamanlar da oldu. Gerçekten güzel bir seriydi fakat seri bitmiş değil. Oyuna güzel güncellemeler getireceğim. Güzel yenilikler getireceğim. Ama dediğim gibi bu videoda bana bug'lar konusunda destek olmanızı istiyorum ki ben de size en kısa zamanda daha iyi bir oyun deneyimi yaşatabileyim. Destek olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer içeriklerim de hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.